Merhabalar ruhtaşlarım, gönül dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Bugün Başak Burcu için açılım yapacağız. Sevgili Başaklar, yükseleni Başak, Güneş Burcu Başak, Ay Burcu Başak olan arkadaşım. Sen ve aklındaki kişi size özel bir açılım olacak. İkinizin arasındaki ilişkide siz hangi seviyedesiniz, ne durumdasınız? Aklınızdaki kişi hangi seviyede, ne durumda? Ortak enerjide Rumi'nin desteğini alacağız. Rumi'ye soracağız. Ortak enerjide sizi neler bekliyor diye. Haydi bakalım başlayalım Başak Burcu'm. Öncelikle kanalımıza katıl butonundan destek olabilirsiniz. Süper teşekkürden destek olabilirsiniz. O destekleriniz sokak hayvanlarına yaptığımız yardımlara ekleniyor arkadaşlar. Bunu da Instagram Duru Fal kanalımızdan takip edebilirsiniz. Mümkün mertebe paylaşmaya çalışıyorum. Çoğusunu çekemiyorum. Köpeklerden özellikle birazcık çekiniyorum. Resim çekemiyorum ama hemen hemen aşağı yukarı az çok demeden çekip sizinle paylaşmak istedim. Bunu YouTube'dan da paylaştım. Gönderiler kısmından, Instagram'dan da paylaştım arkadaşlar. Evet sevgili Başaklar, kanalımıza abone olmak ve beğeni atmak ücretsizdir. Bütün abonelerim niyetime dahil arkadaşlarım. Sizler de lütfen niyetimize dahil olmak için abone olmayı unutmayın. Sevgili Başak Burcu'm, şimdi bu kısım senin kısmın. Neler yaşıyorsun? Neler yaşayacaksın? Gündeminde neler var? Belki burası tamamen senin hayatına odaklanarak çektiğim için aşk da çıkabilir, iş de çıkabilir. Bu kısımda aklındaki kişinin tarafı. Aklındaki kişi neler yaşamış, neler yaşıyor, neler yaşayacak bir bakalım bakalım arkadaşlar. Hem kendinize odaklanın, hem aklınızdaki kişinin yüzünü gözünüzün önünden geçirin, ona niyetlenin. Bakalım neler bekliyormuş size. Evet. Ve ortak enerjide bu ilişkiyi neler bekliyor? Rumi'den 3 adet kart alacağım. Ve en son açacağım arkadaşlar. Bakalım bu ilişkinin geleceği için Rumi ne söylüyor? Ve duygu kartlarımızdan da duygulara bakacağız. Evet sevgili Başaklar. Haydi bakalım. Bütün abonelerimin niyetine arkadaşlarım. Bakalım siz neler yaşıyorsunuz? Sizin tarafınızla başlıyorum. Başak Burcu'm, burada dörtlü bir vakit önce bir kıdem, kariyer, mevki atlama durumun olmuş olabilir. Bir iş başvurusu yapmışsındır, olumlu sonuç almışsındır. Şimdi bunun tadını çıkartmaya çalışırken Geçmişte yavaş yavaş bir şeyleri oturtmaya çalışırken, yavaş yavaş gerçeği bulmaya çalışırken, yönünü belirlemeye, yolunu çizmeye çalışırken burada diyor ki ciddi anlamda bir sıkıntı yaşamışsın. Bak aslında maddiyatla alakalı bir şeyler yavaş yavaş çözüme kavuşurken sen belki de aşk anlamında ciddi anlamda kalbin kırılmış. Ama diyor ki sabırlı ol. Birazcık sabırlı ol, bak gündemdesin. Gündem karşısında dizginler senin elinde artık diyor. Sekizli bir vakit içerisinde dizginler senin eline geçiyor ve merkezde güneş kartı çıktı arkadaşım. Sevgili Başak Burcu'm, iş, meslek, kariyer, aşk, aile, ev ne varsa artık yavaş yavaş aydınlanıyor. Artık yavaş yavaş hayatındaki sorunlar çözülüyor dedi. Önümüzdeki sürece geçtiğinde neden çözülüyor biliyor musun? Çünkü çok istediğin bir konuda evren sana bir fırsat sunacak. Bir dileğin gerçekleşecek. Hatta bundan dolayı birazcık böyle kibirlenebilirsin, birazcık böyle yükseklerden bakabilirsin. Aman ha dikkat et. Ve burada diyor ki bu zamana kadar sürekli elini uzattın. Hani 10 tane bardak vardır, her tuttuğun boştur, her tuttuğun boştur. Hayır diyor, önümüzdeki süreçte bak yedili bir vakitte tuttuğunda bu sefer dolu bardağı tutacaksın. Bu sefer doğru olanı seçiyorsun dedi. Ve evet bak yedili vakitte doğru bir seçim yapıyorsun. Sekizli vakitte artık hayatın dizginleri senin elinde olacak dedi. Senin hayatına istinaden çok da güzel geldi. Peki sevgili Başaklar, aklındaki kişi ne yaşıyormuş ona bakalım. Şimdi burada aklındaki kişi diyor ki geçmişte dörtlü bir vakitten beri geri çekilmiş olabilir. Duygu olarak, düşünce olarak, his olarak sana bunu hissettirmiştir. Geri çekilmiş. Aslında onun da anlam veremediği bazı konular var. Ya da kendi hayatına kıyasla git gel yaşayan bir kişilik o sebepten geri çekilmiş olabilir. Gündemine baktığımda etrafında bazı olasılıklar var. Belki de onu yönlendirmeye çalışan bazı insanlar var. Şimdi burada olasılıklar da olsa diyor ki doğru olanı bulacak. Yani hayatına o dengeyi getirecek o arkadaş. Peki sizinle alakalı mı bakalım? Evet bakın burada diyor ki sen şimdi onu, aklındaki kişiyi mutlu, huzurlu, o bolluk bereket içerisinde beni unut, sildi, bitti, gitti diyebilirsin. Ay kartı der ki hiçbir şey göründüğü gibi değil. Bir kere senin bildiğin, gördüğün başka, onun yaşadığı başka. Bak bütün hüznünü kalbine gömmüş. Yani bir şeyleri içine atmış, beklemede. Ama önümüzdeki 8'li süreç, bakın arkadaşlar 8'li süreç, süreler birer gün arayla. 8'li süreçte hem ruhen hem kalben aklınızdaki kişi güçleniyor. Şimdi sizinle alakalı şurada Maddi anlamda bir kazancının olacağını, maddi bir kapının açılacağını gösterir. Lakin şurada kalp olarak da güçleneceğini, doğruyu seçeceğini, bu doğru demek ki sizinle alakalı. Rumi'den de bakacağım, duygularına da bakacağım. Bir şekilde tamamlanıp güçleneceğini söylüyor arkadaşlar. Peki bakalım Başaklar, duygular ne söyleyecek? Duygular kartlarının yorumu nedir? Sizinle başlıyorum. Buraya kadar abone olmayan arkadaşım, sizler de abone olup niyetime dahil olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bakın, geçmiş süreçte bir ayrılık yaşadıysan bu ilişkinin uygunsuz ya da zamansız bir şekilde duyulmasından kaynaklı olabilir. Bir şeyler yoluna girsin diye beklemeye almışsın, beklemişsin, bekliyorsun, acele etmemişsin ama aslında bir taraftan da umuyorsun. Diyorsun ki ya biz bunu daha önce de yaşadık. Biliyorum değişecek, düzelecek duygusu, enerjisi içerisinde olabilirsin. Gündemine baktığımda yani sen artık şöyle yapıyorsun. Tekrar bir araya gelsek de ben galiba bütün kontrolü kaybettim. Hani bir şeyler artık benim kontrolümden çıktı. Tekrar gelse bile eskisi gibi olacak mı? Bu düşüncelere sahip olmuş olabilirsin. Aslında bir taraftan direniyorsun karşı tarafa. Aramamak için, takip etmemek için, işte bakmayacağım, bakmayayım da unutayım düşünceleri içerisinde olabilirsin. O sebepten bir şeyleri serbest bırakmışsın, bir şeyleri özgür bırakmışsın dedi. Önümüzdeki süreçte duygularına baktığımda, evet bakın, kendinden, başkaları için hep kendinden ödün vermişsin Başak Burcu'm. Burada diyor ki başkasının uğruna kendi gerçeğinden ödün vermişsin ve bu ödün yürekte ciddi bir acı tat bırakır. Yani şu tarafa, şu aklındaki kişiye karşı hak ettiğinden fazla değer de vermiş olabilirsin. Şimdi durup düşündüğünde bu durum senin kalbinde gerçekten ciddi bir acı yaşatıyor olabilir. Kendini kapana kısılmış bir ruh hali içerisinde hissedebilirsin önümüzdeki süreçte. Ama ve lakin diyor ki şifalanacaksın. Bak, eril dişil dengesi yakalanıyor. Kalbin şifalanacak. İçindeki o acı hissi yerini bir rahatlamaya, bir huzura bırakacak inşallah. Peki aklındaki kişiyle devam ediyorum. Bakalım onun duyguları ne durumda? Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişi geçmiş enerjisine baktığımda burada diyor ki bir ayrılık yaşanmış olabilir. O ayrılığın enerjisiyle kendini özgür, bağımsız, rahatlamış hissediyor olabilir. Ama bunu etrafındakilere bu şekilde aksettiriyordur arkadaşlar. İçine baktığında bak, şefkat, merhamet, sevgi kartını verdi. Durumun toparlanması için zamana bıraktığını ve sabır gösterdiğini söyledi. Belki de etrafa kurtuldum, bitti falan gibi yorumlar yapmış olabilir.
Gündemine baktığımda bir şeyleri erteliyor ama bazı hakikatler ya da bazı gerçekler onu dürtecek bir şekilde, hani ilerlemesi gerektiği için. Şimdi burada bana diyor ki politik davranmalıyım, mantıklı hareket etmeliyim, akıllıca bir yol bulmalıyım. Bu sebepten bazı şeyleri erteliyorum dedi. Ve önümüzdeki sürece baktığımda arkadaşlar burada bakın burada hakikat, burada bilge kartını verdi. Aklınızdaki kişi bazı gerçeklerle yüzleşecek. Er ya da geç ortaya çıkacak bu gerçekler. Belki ilişkinize, belki size dair, belki kendiyle alakalı. Ama burada gelmeyi düşünüyor ve diyor ki bu gelmeyi düşündüğü konuyla alakalı kendinden yaşça büyük, olgun bir karakterden destek alabilir. Destek de isteyebilir. Hatta o kişiyi de araya sokabilir. Çünkü neden biliyor musunuz? Arada yitirdiği bir güven var. Arada sarsılan bir güven var. Belki de bu güvenin sarsıldığından dolayı ona itimat etmeyeceğinizi düşündüğü için araya bazı kişileri sokabilir düşüncesi bu olabilir arkadaşlar. Ama yani daha farklı bir nedenle, sebeple karşına çıkmayı düşünüyor diyebilirim. Sonuç olarak bir kart daha alayım. Evet, burada arkadaşlar tek kart, adalet kartı. Şimdi aklınızdaki kişi sonuç istedim. Bana diyor ki bakın, haksız yaptığı haksızlığın farkına varacak. Bir uyanış yaşayacak. Sizi masum görüyor arkadaşlar. Evet, sen bunu hak etmiyordun düşüncesine girecek. Yaptığı yanlışın farkına varacak. Ve ondan sonra diyor artık bir dönem bitiyor sizin için. Yeni bir dönem başlıyor ve aklınızdaki kişi de ruhsal bir olgunlaşma sürecine girecek dedi. Peki ortak enerjide bu ilişkiyi neler bekliyor? Bakalım Rumi ne söyleyecek? Evet. Şimdi çok enteresan arkadaşlar. Burada ortak enerji için alıyorum ya. Bakın dinarların sekizlisiyle değneklerin beşlisi zıt bir karttır. Şimdi bir taraf kendini küçük görürken, bir taraf sürekli kendine kızarken, diğer taraf egosu tavan yapmış halde gezen bir karakter. Hani karakter olarak bu. Mesela siz beni izleyen taraf, sevgili Başaklar, her konuda, her koşulda kendine kızıyor olabilirsin. Evet, burada ben hata yaptım diyor olabilirsin. Karşı tarafta tam tersi, her koşulda kendine haklı çıkarmayı isteyen, bunu yapmayı sağlayan, yapamadığı zaman da öfkelenen bir karakter olabilir. Şimdi burada evet, ikinizin arasında bir dengesizlik durumu söz konusu. Ama öncelikle buradaki kartımın mesajı şu. Lütfen kendini küçümseyen taraf hangi tarafsa, sen seni Yaradan'ın gözünde çok değerlisin. Asla kendini küçük görme.
Asla kendini küçük görme dedi. Ve egosu tavan yapan taraf, hangi tarafsa siz ona göre benim mesajımı alın arkadaşlar. Diyor ki topuz kullan, egonu parçalara ayır. Yoksa egon seni parçalara ayıracak. Çok güzel geldi bunun mesajı. Ve iki taraf bunu dengelediği zaman bir taraf kendine yüklenmekten vazgeçiyor, bir taraf egosunun farkına varıyor. İşte o vakit ortada bir denge kurulacak arkadaşlar. İlişki adına, bu ilişkideki çıkmaz sokaklar adına, çaresizlikler, üzüntüler adına ortada bir dengenin kurulacağını söylüyor Rumi arkadaşlar bizlere. Peki aklındaki kişinin düşüncelerine bakmak istiyorum. Seninle alakalı aklındaki kişi karşında olsaydı sana ne söylemek isterdi? Direkt olarak soralım bakalım size ne söylemek istermiş? Ben karanlıkta kaldım diyor arkadaşlar. Karanlıktayım sensiz, kaldım çaresiz. Bir çaresizlik duygusu içerisinde olduğunu söyledi. Peki seninle hiç kavuşamayacak olsak bile sana olan sevgim asla değişmeyecek. Senden vazgeçmemi de gerektirmeyecek. Yani bir kavuşamama döngüsü, duygusu ya da ciddi anlamda bir kaybetme korkusu yavaş yavaş aklınızdaki kişinin beynine işlenmiş olabilir. Ve diyor ki mantığa oturtturamadığım şeyler var. Artık hayatımda birçok şeyi, hatta her şeyi mantık çerçevesinde çözmeye çalışacağım. Buna ilişkimiz de dahil dedi. Ve evet, bekliyordum güzel bir kart. Yanıyorsak bir gün sönmek için yanıyoruz. Umut daima var. Lütfen vazgeçme. Yani arada yaşanan bazı gerginlikler, kaos, sıkıntı var. Belki çekişme, belki soğuk bir savaş, belki kırıcı kelimeler. Sonuç ne olursa olsun burada sizin masum olduğunuzu anlayacak aklınızdaki kişi. Ve burada diyor ki lütfen bizden vazgeçme. Arkadaşlar mesajı çok güzel verdi. Kolektifin en yüksek hayrına olsun arkadaşlarım. Beğendiyseniz bir beğeni butonuna basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.